Kamikaze.
Ain't nobody really fucking with me like they always saying. All these people hit me up, but I know that they be fake. Gonna grab the lawnmower, finally cut off all you.
Adamların mekanı ya. Ali.
Güzeldir, güzeldir. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Buyurun oturun oturun.
Bir müsaade edin gençler. Jandarmalar müsaade edin. Yolu açın.
Bizim arkadaşlar, beyler siz etrafta dolanın. Dolanın etrafta. Biraz arkadaşları tanıyın.
Aynen bir etrafı çevirmeye alın. Hadi aslanlar.
Tekrardan selamünaleyküm.
Aleykümselam, tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Şükür diyelim, iyi gidiyor. Yok sizden.
Güzel. Bizim de iyi gidiyor ya, Allah'a şükürler olsun. Ne var ne yok?
Güzel, iyi öyle. Mekan da güzelmiş böyle gelirken bak
Eyvallah, sağ olun.
ya güzel.
Şimdi istiyorsanız aynen konuya geçelim.
Şimdi konuya geçelim. Ben de pek bu konuyu uzatmayı sevmem. <laughs> Konumuz şehirdeki son zamanlarda artan legal işlerin artık sapma boyutu olması.
Evet.
Yani biz artık kendimizi güvene almak.
Evet.
Aynı şekilde bu yolda ilerleyen bir teşkilat da gördük geçenlerdeki olaydan sonra. Dedik kendi aramızda bir karar verdik.
Aynen.
Ne kadar devletin yanında da olsak bu işler her zaman devletle gitmez. Yeri gelecek illegal ya da illegal gözüken arkadaşlarla yürütebileceğimizi düşündük ve bir karar aldık. Kararımızda kesiniz. Kendi sunacağımız tabii ki şartlar var. Sizin de kendinize göre şartlarınız vardır.
Hmm.
Şartlarımız da uyarsa biz buraya güzel bir barış anlaşması, kardeşlik için geldik. Eminim siz de bu şekilde düşünüyorsunuzdur.
Şimdi ben de birkaç tane benim de şartım var tabii ki de. Ufak tefek şimdi gizli işlerimiz olacak bizim de devlet açısından. Şimdi sizin de bir kara havacılık olsun veya başka birimleriniz olsun illa ki İstanbul'a giriş isteyecek. İstanbul'a girmek isteyecek. Biz şimdi son damlamıza kadar şehirde dolaşacağız. Tüm ekiplerimizle, tüm konvoy halinde, tüm adamlarımızla birlikte şehirde dolaşacağız. Yani bu koskoca İstanbul'u kendi emir kulumuzun altına alacağız. Siz de JGK olarak trafik biriminizi İstanbul'da rahat bir şekilde görev yaptırabileceksiniz. Yani biz sizin trafik birimlerinizi koruyacağız. Sizin diğer birimleriniz de bizim mafya mekanımızı önünde sürekli konvoy atacak, birazcık şey atacak. Hem bizim mekanımızı korumuş olacaksınız başka birimlerden, hem de biz sizin İstanbul'da rahatça dolaşabileceğiniz alanları bir de sizleri korumuş olacağız. Yani önünüzü açacağız. Önünüze ayak bağı olan kişileri Önünüzden çekeceğiz ve önünüz daha açık olsun diye. Şimdi şunu da söyleyeyim. Bizim şimdi biliyorsunuz illegal olduğumuz için ufak tefek işlerimiz oluyor. Ticaretçimiz, ondan sonra tırlarla konvoylarımız gibisinden uyuşturucu silah kaçakçılığı, insan kaçakçılığı gibi işlerimiz oluyor. Biz şimdi sizin mekanlarınızın yakınından sizden bir geçiş izni istemek istiyorum. Yani istediğimiz kadar gün içerisinde tır geçirmek istiyoruz.
Evet, çık.
Şimdi siz de bunu kabul ederseniz büyük bir anlaşma masaya koyup imzalayalım.
Evet. Şimdi de biraz da ben konuşmak istiyorum. Bir su alabilir miyim? Yolda gelirken biraz boğazım kurudu da.
Tabii gençler bir su verin komutanınıza.
Teşekkür ederim. Şimdi bizim de tabii bu buraya gelirken size vereceğimiz biraz özellik durumlar var. Mesela şöyle söyleyeyim. Bu Hakkari ve
Batu su getir. Batu bir saniye. Batu su getir arkadaşlar. İçecekleri bir şey varsa hemen getirirsin. Git arkadan suyunu getir arkadaşların.
teşekkür ediyoruz.
Buyur. Devam edebiliriz.
Jandarmalar başımızda toplanmayın, bir çevre koruma yapın. Başımızda toplanmayın abiler.
Etrafa bakın, etrafa bakabilirsin. Devam et.
Gözlerinizi açın. Hadi.
Devam et.
Hadi.
Bizim de tabii size vereceğimiz özel durumlar olacak. Mesela size şöyle söyleyeyim. Hakkari ve Şırnak bölgesinde istediğiniz şekilde kartel işi, uyuşturucu ticareti, bütün baronlar, fabrikalar, güvenlik işine ben kendim kefilim.
Enes sen burada dur.
Öyle
Öyle. Şöyle dur. Sen burada M4'ünü al.
söyleyeyim. Şu yanında konuşan bir arkadaş tutabilirim.
Azer. Ses.
Azer, Azer konuşma Azer.
Teşekkür ediyorum. Herkes bir anda konuya atlamasın arkadaşlar.
Yani demek istediğiniz şu değil mi? Şimdi biz Hakkari bölgesindeki tüm fabrikalarda uyuşturucu işimizi yaparken, bizim illegal kendi işlerimizi yaparken siz de bizim güvenliğimizi alacaksınız değil mi uzaktan? Ben
Bir nevi şöyle olacak.
Aynen öyle.
Sizi biz koruruz ama şu şekilde olur, biz gözükmeyiz. Biz uzaktan size yardım ederiz.
Evet.
Fabrikanızın çevresine de biz her türlü korumalarımızı da koyarız. Jandarma
evet. Hatta
güvenliği arttırır.
evet sizin için de
Sizden de mafyadan da koruma gelir. Siz de koyarsınız oraya birkaç kişi.
Bizim aklımızdaki plan şu.
Ben
Ben biraz söz hakkı almak istiyorum.
buyur.
Bizim aklımızdaki olay şu.
Evet,
Biz sonuçta burada hepimiz kendi adımıza konuşuyorum. Birer devlet memuruyuz aslında. Bizden sonra ya da burada insanlar gelecek. Biz bu sistemi artık ortadan kaldırmak istiyoruz ve biz Araf komutanımla beraber jandarmanın artık bundan sonraki dönemde son nefesimize kadar başını tutmak istiyoruz. Bizim de sizden istediğimiz bazı şeyler var. Özellikle parasal durumda bu şehrin, hatta belki de bu ülkenin parasal yönden durumu en iyi olan insanları sizlersiniz.
aynen o konuda haklısınız.
aynen öyle.
Bu ülkede para da akla gelecek sayılı alt düzey yetkililer bile diyebilirim yani size. Sizin emrinizde milletvekillerine varına kadar. Bizim sizden istediğimiz olay şu.
Bizim parayla satın alabileceğimiz insanları biz size söyleyeceğiz. Siz de bu insanlara teklifi siz yapacaksınız.
Ya, sana şu şekilde bir şey. Misal örnek vereyim. TC'yi bize ayak bağı yapmayacaksın. TC'den kimse gelip bize ayak bağı olmayacak. Önemli olan onlar.
Aynen öyle. Ben şunun sizden sözünü almak istiyorum. Ben ve burada komutan birliğim olarak sizden şunun sözünü almak istiyorum. Yarın öbür gün bize burada karşımıza aday gerek devletten, mesela diyelim ki başka bir komutan bizim birliğimize atanmak isteyecek, bizim başımıza çıkmak isteyecek. Yeri gelirse onu suikastla, yeri gelirse de parasal yönden bir şekilde onu kendi tarafımıza çekmek isteriz. Ve tabii ki de parasal, yani para akla geldi, bizim aklımıza siz geliyor. Siz geliyorsunuz. Dediğim gibi bizim jandarmanın başında ne kadar kalırsak, biz jandarmanın başında ne kadar kalırsak iki tarafın da eli o kadar güçlenir. Bizim sizden istediğimiz şey şu. Siz bizi jandarmanın başında elinizde tutun. Biz de sizi bu şehirde padişah, biz de sizi bu şekilde kral yapın. Ben bu sistemi, bu Cumhurbaşkanlığı sistemine zaten başından beri karşıydım ki zaten siz de bu yapılanmaya karşısınız belli. Adamlarınız olsun, kendi sisteminiz olsun. Sisteme zaten en başından beri kafa yani en yüksek şiddet gösteren bir ekipsiniz artık. Aşiret misiniz bilmiyorum. Size şunun sözünü kendim ben burada bizzat komutanımın yanında veriyorum. İstanbul'daki bütün fabrikalarınız, baronlarınız, mahalleleriniz, hepsinin güvenliğini ben kendi sorumluluğum altına alacağım. Gerekirse gelen ihbar üzerine ben gelirim. Gerekirse de kendi adamlarımı yönlendiririm. Bölgenin koruma işini de biz alırız.
Eğer şöyle bir şey diyeyim. EGM'den en küçük bir ihbar yerine bize adamlarını yollarsın Eren.
Çocuk.
Biz ona göre hareketimizi yaparız. Zaten hani şu tek hani ya ihbar üzerine geçmeyeceğiz.
Lan.
Şöyle bir şey olacak. Ben 7/24 yani mafyanın bahçesinin önünde olsun ya da fabrikaların önünde olsun devreye atan askerlerim olacak.
Bak.
Mafyalardan hani burada beni duyan mafyalardan da hani devreye atan askerlerime hiçbir şekilde karşı bunda bir hemfikir olursak eğer Eren
Olur olur. Orası gerçekten zaten sizin bizim mekanımızın önünde dolaşan askerlerinize kesinlikle hiçbir şey söylemeyeceğiz.
sevinirim.
Yani onlara daha çok biz yardım edeceğiz. Şimdi siz devletten aldığınız silah, mühimmat yardımlarını biz emin olun ki size gizli bir şekilde iki katına çıkaracağız. Mesela devlet size aylık 10 bin maaş veriyorsa bizle birlikte sizin maaşlarınız 30 bin olur yani. Hiç sıkıntı yapmayın o konuda. Siz bize yardım ettiğiniz sürece bizim bir para kazanma miktarımız emin olun ki 10 kat artacak.
Elo abi. Benim çeker misin abi? Yukarı.
O 10 kat biriminde de zaten size gereken yardımı biz fazlasıyla yapacağız.
Bir de bizim de size en büyük yardımlarımızdan bir tanesi sizin biriminiz şehirde rahatça dolaşabilmesi için biz gördüğümüz EGM'nin önünü keseceğiz. Ondan sonra gördüğümüz TC ekibinden yani Türkiye Cumhuriyeti'nden gördüğümüz adamların önünü keseceğiz ki siz şehirde daha güzel volta atın diye. Daha güzel önünüz açık olsun. Hani önünüzü temizlemek amaçlı biz sizi her daim koruyacağız.
Hı hı.
Yani o konuda hiçbir sıkıntınız olmasın. Siz bize elinizden gelen yardımı yapın. Biz de size gönlümüzden gelen tüm yardımları yapmak için şeref duyarız.
Çok teşekkür ederim.
Tamamdır. Ben
Şöyle söyleyeyim.
konuşmayacağım. Ali, konuşmayı sana bırak.
Tamam. Tamamdır komutanım. Çok teşekkür ederim. Lütfen adamlarınıza da şu fikri artık benimsetin. Bizim buradaki artık amacımız para değil. Bizim buradaki amacımız şu. Bu yeni gelen sistemle beraber Türkiye Cumhuriyeti isimli bir sistem geldi biliyorsun. Bütün bizim amacımız şu.
Aynen.
Yarın öbür gün sizin eliniz güçlendiği zaman, bizim elimiz güçlendiği zaman biz bu sistemi ortadan kaldıracağız. Yani sisteme büyük bir darbe vuracağız. Ve bu ülkenin başına siz ve biz beraber ortak olarak bu ülkeyi artık biz yöneteceğiz. Bizim öncelikli gayemiz bu. Şu andaki bizim öncelikli pozisyonumuz şu olacak: derin devlet. Yani biz legal
Eren, sana şöyle bir şey demek istiyorum.
Efendim.
Eğer sana askeri bir klandan teklif gelirse kabul etme. Yani bizden iyisini bulamazsın.
Tamamdır.
Sana bu kadar diyor. Hani lafı daha fazla eğer devam edersin.
devam devam
Selo abi beni çeker misin bana?
Dediğim gibi şu arkada biraz arkadaşlar konuşsa iyi olur.
Gençler birazcık sessiz olun.
Dediğim gibi önceliğimiz bu devleti düşürmek, bu devletin başı bizim geçmemiz. Legal ve illegal olarak. Zaten şu anda avantaj her şey. Biz yeter ki bu elimizdeki avantajı boşa kullanmayalım. Legal yönden emin olun, biz her şeyinize hem de her şeyinizi koruruz. Mal varlığınız olsun. Hapse düşen adamlarınız olursa da emin olun biz bu işte zaten ilgileniriz. Hiçbir şekilde sıkıntı olmaz. Ama siz de bizim açığa çıkmamamız. Çünkü sonuçta siz de bir derin devlet. Sizin de kendinize göre bir istihbarat birimleriniz, suikastçı birimleriniz var.
Evet.
Bir yere gidecek miyiz?
Bizim size söylediğimiz adam, şu arkadaki arkadaş sussun. OC konuşuyorum, yemin kalkıp döveceğim artık.
Bir yere gidecek miyiz şu
Furkan, o mikrofonunu kapat.
Allah'ımıza.
Gelirsem jel atacağım. Devam ediyorum. IC'ye geri dön. Devam edeyim.
Devam edin buyurun.
Bizim size verdiğimiz isimleri sizin de kas yöntemiyle öldürmenizi, mesela yeri gelir Milli Savunma Bakanı olabilir. Yeri gelir bir milletvekili olabilir. Bizden şüphelenen her kim olursa bu yayılmadan sizin bunu önlemenizi istiyorum. Yarın öbür gün direkt yakalanabiliriz.
Evet.
Bizi geri gelecek, ne bileyim hapse götürürlerken almanız gerekecek. Zor, hani bu işler göründüğü kadar kolay olmayacak. Bizi korumanız, bizi korumamız kadar sizin de bizi korumanız biraz zor. O yüzden bu iş hem adamlarınız hem de bizim askerlerimiz Bütün önlem, bu bütün önlemiyle bu duyarlılığını buna kas.
Şimdi ben de size şunları söyleyeyim. Dediğim gibi ikimiz de birbirimize çok büyük yardımlar yapacağız. Para konusunda olsun, maddi, manevi her türlü yardım yapacağız. Biz gizli derin devlet olarak zaten devletin içine sızmış bir sürü adamlarımız var. Teker teker adamlarımızı çoğaltıp sizden de alıp derin devlete atıp gizli bir şekilde devletin altından iş yürüten sağlam adamlarımız var. Sizden de onları alalım. Siz onları da güzel bir şekilde eğitip MIT'in elemanları olarak işe başlatalım ki MIT'teki tüm bilgileri bize sızdırsınlar. Ve bizim işimiz daha kolay olsun. Şimdi biz bu işi düzgün bir şekilde, hiç sıkıntısız bir şekilde yaparsak emin olun ki kral da biz oluruz, padişah da biz oluruz.
Aynen öyle.
Çok doğru konuştun. Zaten bütün konuda bu. Sizin de istediğiniz güç, bizim de istediğimiz güç. İki tarafın da istediği aynı şey olduğu zaman ve iki taraf da aynı masada anlaşabiliyorsa bu masanın artı bu masanın ismi bundan sonra derin devlet. Bu masaya bizden başka, bizim haricimizde hiç kimse oturmayacak. Bu masanın belirli kuralları olacak. Masanın belirli kuralları şunlar. Bu masaya sizin aşiretinizden, sizin ailenizden ve bizim askerlerimizden başka hiçbir birim, hiçbir teşkilat bu masanın etrafında dolaşamayacak. Bırakın oturmayı, dolaşmayı, bu masayı bil. Bu
Yani şöyle söyleyeyim. Bu masaya el uzatanın elini, dil uzatanın da dilini keseriz.
saatten sonraki bütün inancımız ve bütün görüşümüz buna dayalı olacak ve sizden şunu istiyorum. Adamlarınıza ve biz de askerlerimize şunu artık öğreteceğiz. Artık iki taraf kardeş, yere gelecek silah, yere gelecek kan kardeş olacak. Bu saatten sonra, hatta bu saniyeden sonra bu bütün İstanbul için bu böyle bir insan. Tabii legal olarak, illegal olarak. Siz kendi alt birim kurye çeteleriniz varmış bildiğim kadarıyla.
Aynen aynen.
Onlara söyleyeceğiz.
Bizim
Biz altımızda olan tüm birimlere bunu zaten söyleyeceğiz. Dediğim gibi.
gizli teşkilatta olan hacker arkadaşlarımız da var. Onlar da siber saldırılar falan üzerine çok fazla çalışıyorlar gece gündüz. Onlara da zaten ben dedim, biz dedim tam operasyona başladığımız zaman tüm devletin ne ışıkları kalsın dedim ne de devletteki tüm uçak savarları falan dedim. Hepsini dedim yok edin. Yani o derece bir hackerlarımız var. Biz hepsine teker teker güveniyoruz, candan güveniyoruz. Hepsini yapacağız. Bir de sizlere de şunu söyleyeyim.
Şimdi biz derin devlet olarak devletin içine sızmış adamlarız. Siz de sızacaksınız. Ama ilk başlarda hani böyle genel toplantılar yaptığımız zaman İstanbul dışında gizli bir bölgede yapalım. Depolarda falan yapalım. Çünkü biz daha tam işi tam masaya oturaklı bir hale getirtmeden baskın yemeyelim ki şimdiden devlete düşman olursak çok kafamız başımız ağrır. İlk önce işlerin hepsini oturtturalım. Ondan sonra tüm devlete meydan okuruz.
Aynen öyle. Şimdi
Ufak tefek gizli yerlerimiz de var zaten bizim şehir dışlarında, uzaklarda. Hakkari tarafı zaten sizinle değil mi?
evet.
Zaten gizli yeraltı madenlerimiz var bize.
Aynen
Maden şeklinde duran gizli içeride bölüklerimiz var. Oralara gideriz ara sıra. Ara sıra gideriz böyle depolarda gizli bir şekilde devletin ulaşamayacağı, bulamayacağı yerlere gideriz.
Bir yere gidecek miyiz?
aynen öyle.
Bir yere gidecek.
Aynen.
Şimdi ben şöyle masaya bir liste bırak. Bu listede bütün asker ya
Baba bir yere gidecek miyiz?
Paşam masadayız.
Cahit, ay,
Bir dakika. Furkan gel kardeşim yanıma. Furkan gel böyle. Furkan, Furkan gel yanıma kardeşim.
Discord'da yok galiba bu arada.
O Furkan'a söyle onu dışarı al kafasına sık onun.
Efendim?
O ajana benziyor zaten. Onun al o Furkan'ı dışarıya kadar onun kafasına sık. Tamam mı? Onu öldürün dışarıda.
Yürü lan. Yürü. Yürü dışarıya kadar gel.
Götürün onu. Asker arkadaşlar da yardım etsin. Dışarı kadar götürün. Kafasına sıkın onun. O çünkü birazcık ajana benziyor.
İki kişi yeter bence, 50 kişi gitmenize gerek yok.
Sakin, sakin beyler.
50 kişi için diyorsunuz.
Oğlum. Oğlum oğlum.
Tamamdır.
Zaten JGK
Şimdi dediğimiz gibi
Dur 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 dur. Tamam tamam arkayı bozma. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben listeyi masaya bıraktım. Bu listede bütün asker arkadaşlarının hesap numaraları var. Sizden şunu istiyorum. Aylık kişi başına 25 bin dolar bir para tahsis edebiliyorsanız eğer. Hani bu sizi zorlamayacak. Bu listede 30, o,
bizim için hiç sıkıntı yok. Dediğimiz gibi siz bize yardım edin. Biz yurt dışına gece gündüz rahat bir şekilde kaçakçılığımızı yapalım. Zaten gereken para bizim için hiçbir şey.
evet. Aynen öyle. Ben listeye bıraktım bu arkadaşları. Yaklaşık 30-35 tane burada isim var. Biz dahil. Aklımızdaki fiyat bu. Biz burada paralı asker değiliz ama sonuçta askerlerimizin arasında borcu olan kardeşlerim var. Yeni çocuğu olan kardeşlerim var. Bunlara da destek olmak amaçlı böyle bir şey düşün.
Onların borçlarını şu anda hepsini bir köşeye koyalım. Onların borçları yok gibi düşünelim. Çünkü ben bu masadan sonra hepsinin borcunu sileceğim gücüm yettiği kadar. Ondan sonra hızlı bir şekilde şu işi mühürlüğe getirelim. Kendi imzamızı atalım ve yurt dışına mallarımızı geçirmeye çalışalım. Yaptıktan sonra zaten siz de mutlu olursunuz, biz de mutlu oluruz. Bu anlaşmayı size yaptığım için gerçekten mutluyum. Hani olursa hiçbir sıkıntı çıkmazsa kendi aramızda.
Eren, Eren şöyle bir şey, Eren şöyle bir şey yapalım.
Buyur.
Hani malın geçeceği zaman ya bana ulaş ya Ali'ye ulaş. Sana iki tane ben koruma yollarım jandarmalardan. Onlar sana eşlik eder. Malı bırakacağın yere kadar gelirler. Sonra bırakırlar.
Yaşamaz.
Tamam.
Okey mi?
Emin olun size şunu da söyleyeyim. Emin olun size de şunu da söyleyeyim. Bu mallarınızı gümrükten geçirme durumları ya da vergi durumları, araçlarınızın ve evlerinizin. Baktığım kadarıyla bütün toplam aylık vergileriniz 3-4 milyonu aşıyor. Baktığım kadarıyla. Bu vergileriniz, emin olun bu saatten sonra vergilerinizi ödemenize gerek yok. Çünkü devlet olarak biz bu duruma zaten el attık şu anda. Vergileriniz her ay ödeniyor olarak şu anda sisteme yansıyacak. Biz bunu komutanım olsun, ben olsun, ben olayım ya da Yusuf komutanım olsun, yarbayım olsun. Biz bu duruma zaten el attık. Vergileriniz konusunda ya da gümrükte sıkıntı olmaz. Bu saatten sonra böyle bir sıkıntınız artık yok. Hani vergi ödemenize gerek yok. Ben şundan söyleyeyim.
Zaten giriş çıkışlar sizden soruluyor. Siz sorumlusunuz değil mi giriş çıkışlardan?
Aynen öyle.
O zaman bizim için hiçbir sıkıntı yok.
Aynen öyle.
Komutanlarım artık bizden, biz de komutanlarımızdanız. Artık ne sizin bize yanlışınız olsun ne bizim size bir yanlışımız olsun.
Aynen öyle. Şunu da son kez söyleyeyim. Daha sonra biz yavaşça kalkalım. Çünkü ne kadar durursak burada o kadar çok dikkat çekiyoruz. Evlerin balkonlarında falan filan gözüküyor.
Aynen öyle.
Şunu söylüyorum. Bu Suriye'den bizim tarafımıza Türkiye sınırına bir polis noktası isimli bir köprü var biliyorsunuz.
Biliyorum biliyorum.
Köprünün kontrolü %100 olarak jandarmanın kontrolü, Türkiye tarafını söylüyorum. Bu kontrol noktasında getireceğiniz bütün tırlar son derece güvenli olacak. İsterseniz içine atom bombası bile koysa en ufak ses uyandırma. Yani o köprüyü istediğiniz yere kullanabilirsiniz. Köprüye ben kendim kefilim. O köprüde bir sorun olursa gelip direkt bana ulaşabilirsiniz. Emin olun köprüde hiçbir şekilde sıkıntı olmayacak.
Bu bizim için çok güzel bir bilgiydi. Hamza, şu arka taraftan gerekli dosyaları getirir misin? Veya Markus, ikinizden birisi getirsin, tamam. Götür, getir kardeşim. Arka taraftan gizli dosyaları getir. Zaten o gizli dosyaları bir imzalayalım.
Tabii ki. Komutanım imzayı siz mi atarsınız ben mi atayım?
İki,
İkimizin de imzası aynıdır. Şu gerizekalı Yasin'in de
Bir dakika. Işınlanmıyor durun.
olmasan olmuyor değil mi?
tamam. Koydun mu masaya? İmzalarınızı alsak çok güzel olur.
Hemen şöyle atıyorum. İmzayı attım ben. Buyurun komutanım, bu da kalem. Dediğim gibi hapishanedeki kader mahkum arkadaşlarınız Yusuf Yarbayım tarafından yani o işlere o bakıyor. İçeride bir adamınız olduğu zaman Yusuf'u bulmanız sizin için aşırı iyi olacak. Kendisi ülkedeki bütün hapishaneler, bütün yargı, yasama ve yürütme ile bir bağlantısı dediğim yasama ve yürütme de bundan bizim elimizde zaten.
Evet. Hamza, bu masadan sonra, konuşmadan sonra Yusuf'a söyle bizim içerideki mahkum arkadaşlarımızı çıkarttırsın, çıkarttırmak için uğraşsın. Biz gereken avukatları falan hepsini tuttuk. İçerideki arkadaşlarımız da çıkarsa emin olun ki bu şehri daha kolay bir şekilde el altına alacağız. Hiç merak etmeyin.
Aynen öyle. Biz yavaştan kalkalım o zaman.
Aynen öyle. Biz de yavaştan kalkalım.
Çok teşekkür ediyoruz Eren Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Bu inşallah bu anlaşma sonsuza kadar devam eder. Bir tarafında eli güçlenmiş olur. Bir tarafta bu şehri İstanbul'un sahibi olur. Bu bütün ülke
İnşallah anlaşırız.
inşallah.